Bir tane başkan seçelim.
Benim işim ne acaba ya?
Abi ben Osman'ı seçiyorum.
At bana. Discord'dayım zaten, at bana.
Ben güzel başkan olacağımı düşünüyorum arkadaşlar.
Beni seçerseniz ben havuz yaptıracağım.
Kanka öyle bir şey yok bu oyunda.
Amına koyduğumu temsilci yaptırdık.
Ya beyler gerçek başkan benim. Beni seçseniz oğlum.
Vallahi havuz yaptıracağım. Ya havuz yaptıracağım.
Sessiz sakin.
Kanka,
Arkadaşlar bir sakin.
Ben bir şey diyeceğim.
Konuşurken space'e basalım.
Kayra benim şu ekranı kapat.
Kapattım.
Havuz yaptıracağım.
Nasıl kapat?
Kapattım.
Şey ne lan? Bu ne seçimi şimdi?
Kanka başkanlık seçimi hiçbir işe yaramıyor ama sen ver bana.
Aman.
Sen ver bana.
Efe ver kardeşim bana. Efe an.
Ben Osman'a verdim ya.
Tek vaat, tek vaadim bu. Abi Osman yine kalıyor bu.
Amına koyayım Osman'ı ya.
Osman
Ben de Osman'a verdim.
Osman'a rakip olun ya.
Sessiz abi. Bir dursana, bir sussana.
Bak sinirleniyorum Osman.
Kardeşim, Konuşurken space'e basmayı unutmayın.
Hiçbir şey yaptığım yok.
İlkay'ın space'e bastığı belli olmuyor yalnız. Neyse gece konuşmuyoruz. Sakin. Ben ifşa alamayacağım abi rolümü şu an. Zaten bir hakkım var. Kullanamam ne yazık ki. Abi bak video çekiyorum dedim. Öldürmeyin ya. Kanka hayır ama ya. İlkay kesin. Hırsız bir de. Abi.
Oyna.
Başlattım.
Ağlama hadi oyna.
Kanka soundpad basmayın. Vallahi kulağım şey oluyor ya.
Allah kanka onun sesini kapatabiliyorsun ya. Kapat direkt.
Nasıl kapanıyor?
Kanka şey gel bak.
Oğlum.
Neyse.
Beyler sesim geliyor mu benim?
Uğraşma, basmayız, tamam basmayacağız.
Geliyor.
Basmayın eyvallah vallahi.
Beni seçerseniz
Başkanlık seçimi ben İlkay'a verdim ya bu el. İlkay yapsın birazdan.
yaptım.
Benim ekrandan çıksanıza Harun.
İlkay orospu çocuğu.
Niye kimse beni sevmiyor ya?
Ya da sen telefonu zaten. Çıkma boş ver kalsın.
Ben İlkay ya bir dahaki elde sana veririz. Sakin tek tek
Bence bana
Hayır, hayır, ben İlkay'a veriyorum yok.
gidiyoruz işte.
Tamam. Versin.
Bu arada bak video çekiyorum. Lütfen öldürmeyin beni.
Yapıştır oğlum Osman'a.
Ayıp ya. Video konusu çıksın bana.
Ne yapıyoruz beyler, oylama mı? Biri bana vermiş Allah
Aynen. Ya İlkay'a ver.
İlk elden öldüreceğiz Osman'ı.
Ha oğlum.
Vallahi döverim seni.
Başkanlık mı bu?
Discord, Harun'un Discord gitmiş.
Bu Ay.
Tamam sessiz olun konuşmayın abi.
Bir de ölünce böyle bir aa diye bir ses çıkarsanız iyi olur ya. Canla.
Nasıl bir fantezim var senin?
Abi bu kimdi hatırlamıyorum.
Evet.
Ha bu Sefa. Oğlum Sefa'yı öldürürsen fena. Yo Sefa değil lan bu. Sesim kapalı değil mi? Kapalı. Kimi öldüreyim abi? Vefa'yı öldüreyim ya. Vefa çok konuşuyor. İnşallah birine yakalanmam.
Aa.
<laughs>
İnleme geldi sen. Bir inleme geldi ya.
Gerçek yapmasaydın.
Vefa götten yemiş arkadaşlar.
Aa deliymiş bir de.
Mal amınayım deliymiş zaten boş verin.
Bir de deliymiş ya.
İki eldir deli geliyor salağa amına koyayım.
Adam adam deli ya.
Ben söz alayım mı be?
Kanka.
Harun galiba bir daha düştü. Discord GG de yazdı aşağıya da.
Harun nesin kardeşim?
Geli.
Oylama var mı? Şey, info var mı?
Harun seste değil şu an, duymuyor galiba.
Kanka bence kimse ilk elden şeyini söylemesin, rolünü söylemesin.
Oğlum daha ilk bir adam gibi
Katillerin lehine olur. Skip verelim. Infoları kendinize tutun.
Tamam abi.
Ver skip geç kanka.
Ha bu arada şeyi söyleyeyim. Bir kişi öldü. Ya doktor korudu ya da diğer katil tuzağa falan yakalanmış olabilir.
Evet, infoları tutalım ondan dolayı.
Kimi öldürsek? Eyüp'ü bir öldürek ya. Var Eyüp'e bombacı gelmiş olabilir yine. İnşallah. Hadi inşallah yakalanmayız birine.
<laughs>
Kimden geldi oğlum o ses? <laughs> Korktum.
Kanka vazgeçelim mi bu işten ya?
Hadi gerçek öldü mü?
<laughs>
Yok yok, gayet eğlenceli.
Yusuf'tan mı çıkmış o ses ya?
Beyler katil kim biliyor musunuz?
Korktum anasını satayım.
Bak yemin ediyorum katili de yemin ediyorum bak.
O hortlak gitti.
Hortlak gitti.
Yemin ediyorum katili buldum.
Kim lan?
Yemin et.
Kanka izciyim. Osman'ın evine gittim.
Yemin etmiyorum.
Osman gitmiş Yeşil'in evine. Bak asın.
Kanka
Osman'ı asın.
Dur tamam.
bekle hemen asma da ben bir savunma yapayım mı?
Dur.
Ben bir savunsun abi.
Öncesinde ben bir dinleyeyim merkeze Osman. En son buraya
Dinle kanka.
İlkay bir sus.
gelelim.
İlkay bir sus İlkay.
Şimdi
Başla benden.
yarram başkan benim, sikerim ben lan seni, astırırım ben, sus.
Götü kalktı abi bunun da başta.
<laughs>
Kanka direkt oy verme kanka, bir açıklamamı yapayım. Benim de bir savunmam
Efehan
Yok kardeşim
var.
kardeşim.
ben kendime güveniyorum verdim yani.
Efehan kardeşim.
Peki kanka.
Bir infon var mıdır? Bir yere gittin mi? Ettin mi? Evine biri geldi mi?
Kardeşim ben vasıfsız bir rol olduğum için oturuyorum. Rolümü de istersen söyleyebilirim. 2 gündür oturuyorum.
Peki evine biri geldi mi?
Evime hiçbiri gelmedi, oturuyorum.
Tamam, rolün şimdilik sende kalsın. Wops.
Ops ne? Neyse tamam. Yok abi ne gelirim var ne giderim. Gitmedim de ben bir yere.
Mehmet düştü. Harun düştü işte.
Yani öyle.
Tamam Harun siktir.
Beni geçti.
Yusuf'um senin bir infon var mı?
Oğlum ben şeyle uğraşıyorum ya. Ben bir yere gitmedim ya. Oyunu almakla uğraşıyorum.
Harun zaten götten yedi.
<laughs>
Kayra ayrılmayaydın keşke, oynayacağız yine.
Şimdi Osman savunma.
Ben savunmamı yapayım. Ben bugün Captain kimdi? Sefa değil mi bu? Ben turuncuya gittim abi. Sefa'ya gittim yani. Hiç de yeşille alakam yok.
Ay ay ay.
Ya yesinler yalan oğlum. Savunma bile yapamadım. Asın şunu ya.
Şimdi şöyle bir şey var. İki katil var. Ama kimse evden çıkmamış.
Ben çıktım. Ha bu arada 1-1 kill çıkıyor. Harun katildi galiba.
Olabilir.
Ben evden çıkmadım ama hani
Oğlum Osman'a assanıza bak, beni dinlesenize, bir güvensenize.
Kanka. Bu ilk elden sallamaz, ben Sefa'ma güveniyorum. As Osman abi, videoyu bok ederim.
Kanka deliyse deliyse ben neyse kime anlatacağım ki?
Kanka
Harun çıktı zaten.
Vefa deliydi.
Ağlama Osman.
Hayır oğlum.
Ağlama Osman. Osman ağlama. Ağlama Osman.
Osman YouTuber oğlum.
Ağlama.
YouTuber'ları asamayız.
bir şey diyeceğim.
<chuckles> 5'e 1 çok
İlkay öl.
Katil çıkmazsa
Vay be.
Ha.
ha, tamam o zaman.
YouTuber dedik, bağrımıza bastık.
İzleyebilir miyim?
Hainmiş.
Tamam o zaman.
Hadi Allah rahmet eylesin.
Allah'ından bul Osman.
Diğeri Harun bu arada. Direkt atsanıza oyundan düştü.
İlkay seni izliyorum.
Aa Yusuf bombacı. Ananı sikeyim. <laughs> Mikrofonu kapatmamış.
Ya.
Mikrofonu kapatmamışım.
Ver Yusuf'a, ver oğlum Yusuf'a. <laughs>
Allah'ınızdan bulun.
Yusuf patlat birilerini Yusuf. Hacı.
Pardon kanka.
Sen ciddi misin ya? Abi kanka sil bu oyunu Allah için sil ya.
Pardon kanka vallahi. Vallahi mikrofonu kapattım sanıyorum.
Tamam kanka ya. Of ağlayacağım ya. Tamam tam sen YouTube video
Allah'ım.
O provokatör orospu çocuğu kim lan?
Ben.
Öyle birisi mi var?
Ben.
Ben
<laughs>
Ya abi ciddi misin?
Gözüm acıdı.
ben
Kanka bir patlayacağız ama hayırlısı.
Hayır bak abi. İşin kötü yanı şu. Yani <chuckles> abi olmadı lan bir türlü. Heh.
Bu oyun olmadı bu arada ya.
Ben dün akşam heh, ben dün akşam
İlkay,
ben bugün
gittim İlkay'a baktım ya.
Yusuf seni bombalamış ya, haberin olsun.
salonda maçı.
İlk şu Yusuf asın.
Ya. Ya kanka bir de söylüyor Allah'ınızdan bulun, oynamayacağım bir daha bu oyunu, iade ediyorum.
Ama abi bak ben
İlkay'ı izliyorum, o da
Pardon kanka.
İlkay neden daha önceden söylemedin lan rolünü?
Bu izleyeyim.
A Ölmüş.
<laughs>
Yusuf assanıza.
Kanka asın şu Yusuf'u
Katil.
Ya bırakın
ya.
Kanka bir şey diyeceğim, açıklama yapabilir miyim?
bırakın bırakın oynasın ya. Bari patlatsaydı. Bari patlatsaydı.
Açıklama yapabilir miyim?
Neyin açıklamasını yapacaksın?
Ne açıklaması yapıyorsun oğlum?
Hayır.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs>
Gerçekçi bir açıklama. Şimdi beyler oyunu şu an öğrenme aşamasında patlatma nasıl oluyor? Bir deneyebilir miyiz?
<chuckles> Artık her şey için.
Ben ikna oldum bence. Oha 6 oynuyor amına.
Kanka iki tane provokatör herife verdi.
Oğlum oyunda 6 kişi yok lan. Oyunda 6 kişi yok. Ha doğru.
<laughs>
Evet.
<chuckles> Bay bay.
Allah'ınızdan bulun.
Amin. Amin.
Çıktım.
Oğlum benim mallıma gitti oyun.
Ne?
Başlattım.
Yapmam lazım.
Bir tane tarafsız çıkardım.
Beni ilk öldürmeyin, döverim size.
Tamam hadi Kayra'ya verelim bari ya. Başkan.
Ekranımdan çıkın arkadaşlar.
Veya Yusuf abime veriyorum ben.
Kayra ekran bakma. Ekrandasın, bakma.
Beni seçerseniz Jimmy Lebo dinlemeyi
Yusuf abim başkan ya.
Geldim beyler.
internetsiz yapacağım.
Ben oy veriyorum kesin.
Olur hemen.
Ben oy verdim.
Kanka direkt ülkenin marşını Cimri
Ben de verdim.
Ben ikna oldum açıkçası ya.
şarkısı yapalım.
Vay be.
Öldürmüyorlar.
Ben
Bence Merve beyler.
Ah, hayır, öldür, öldür, ölmeyin. Polis.
Osman mikrofon açık.
Kim ölüyor oğlum?
Ha tamam.
Osman mikrofonu kapa.
<laughs> Osman götten yedi.
<chuckles>
Yok, öldüm sandım da.
Çok mutluyum, yaşıyorum.
Ay.
İbne polis.
100 A. <chuckles>
Lan. <laughs>
Aha.
Ah <unintelligible>
Hadi be, çok kötü oldu. Belki bir tane daha vardır.
Oğlum kim öldürdü lan?
Bu arada polis var oyunda, onu da söyleyeyim, beni tuttu yavşak. Aa dur dur, info ver. Aa, iki tane katil var, boş ver.
Yusuf götten mi yedi ha?
Bu ne lan?
Beyler atlaya basın direkt ya.
Yusuf abim.
Bas bas, infolar size kalsın ilk el.
Kürt değilim. O kadar info veriyorum.
Dur, sesimi kapatmayı unutmayayım bu sefer.
Osman aynen.
Lütfen.
Kime tuzak kurayım? Ben yine Yusuf veya Yusuf öldürmezler ya. Kimi öldürürler? Bence Sefa'yı öldürürler. Buna bir tuzak kuralım. Allah'ım çıkabildim evimden. Heh, bakayım giren olur mu? Giren olur mu? Giren olur mu? Çat! Allah'ım çok bağırdım, çocuklar uyuyor. Doktor gelmiş. Bir tane daha doktor var.
Sizi tanımak güzeldi beyler.
Oğlum Bannerlord'u nereden oynayacağım lan?
Eyüp götten yemiş. Ve polis.
Polis.
Lan. Lan. Devletimin polisini kim
Yavşak herif. Beni tutarsan böyle olur
Beyler
öldürüyor?
işte.
infoları alalım yavaş yavaş.
Devletimizin polisini kim öldürüyor?
Abi
Abi ben rolümü söylemeyeceğim ama şöyle bir infom var. Benim evime doktor geldi. Bir tane daha doktorumuz var yani. Polisimiz öldü. İki tane rastgele rol var. O rastgele rollerden biri benim. Yok, üç tane var. Ya üç tane masum rolü.
ben
İnanmayabilirsiniz ama ben bugün hatta kırmızıya gittim. Kırmızıya gelen biri oldu. Kimdi o?
şöyle bir şey diyeceğim.
Ben söylemeden o söylesin.
Ben anladım o benim.
Arkadaşlar
Ama ben izci olduğum için gittim yani. Katille alakası yok.
Tamam, bir kill çıktı. Diğer katil kill alamadı. Neden kill alamadı? Ben oğlum bana oy vermeyin ama bak. Deli oluyorum.
Anladım demek istediğini.
Beyler Efe gibi hissettim ben.
Ben izciyim.
ben şunu söylemek istiyorum.
Ben.
Ya çok
Ben iki eldir evimden çıkmış bir vatandaş değilim. İki eldir evimden çıkmıyorum. Bakan vardır belki.
ya eğer doğru
Beyler ben Efehan'a veriyorum.
söylüyorsa ya provokatör ya da şeydir. İspiyoncusundur.
Kanka ben izciyim, ben sana geldim.
Tamam skip.
Tuzağa bastım. Açıkça söyleyeyim yani.
Ben skip.
Ya ben de skip veriyorum ya. Ama iki tane katil var. İki kişi ölürse dört kişi kalıyoruz. Biri tarafsız oluyor.
Aa, bir dakika.
Hmm.
1, 2, 3, 4, 5, 6 kişiyiz.
Hatta şöyle bir info da verebilirim.
Katil benim.
İlk günü İK'ya gittim. İK'da evinde oturuyordum.
Oğlum Bannerlord'da mikrofondan mı oynuyor?
Efehan sen bu el kırmızıya gittin değil mi?
Yo ben evet aynen. Gittim tuzağa bastım geri döndüm.
Ben bir şey diyeceğim Efe.
Tamam o bendim işte.
Hı.
Sen ilk el kime gittin, ikinci el kime gittin, üçüncü el kime gittin?
İlk, İlk sana gittim. Sen evde oturuyordun.
Beni claimledi. Evet, ikinci el.
İkinci, ikinci işte şimdi Sefa'yı.
Bana gel.
Ha, ikinci el de miyiz lan?
Hı hı.
İkinci eldeyiz kanka.
Tuzağa bastım.
Tamam bak tuzağa bastığı infosunu söyledi. Ben zaten tuzak kurduğumu söyledim. Ben claimleniyorum ama Efehan'dan bir emin olamadım ya.
Kesinlikle Osman tuzakçı değil çünkü ben tuzakçıyım. Yeni öğrendim.
Olabilir.
Kanka iki tane tuzakçı olabilir.
Olabilir.
Bu arada bir tane daha doktor var.
Osman tuzağı kuracağım.
İlkay evden çıkmadığını söylüyor. Bir dur. İlkay evden çıkmadığını söylüyor. Efehan izci olduğunu söylüyor. Sefa infon var mı?
Şu an verebileceğim bir infom yok kardeşim.
Tamam kanka. Ne oluyor lan? Söyle.
Ağlamadım sen.
Yusuf infon var mı?
Neyle alakalı?
Ya bu el nere?
Ağladım haberim yok.
Kime gittim mesela bu el?
Ben bir yere gitmedim ya.
Mortal Kombat.
Mortal Kombat.
Ben Yusuf'a verdim abi.
Niye oğlum? Ben bir yere gitmedim. Şeyle uğraşıyorum ya. O başka ya.
Kanka geçen elde böyle söyledim bombacı çıktım.
Hayır oğlum, şeyle uğraşıyorum.
Beyler Yusuf atsanıza.
Beyler Allah'ınızdan bulun.
Hiç oyunla alakası yok.
Ben burada Bannerlord'un neyi nasıl kuracağımı şey yap.
Abi polis bana gelmez. Polis yok doğru. Ben de Kayra'ya gideceğim ya. Kayra ama Kayra katil bence. Efehan'la Kayra katil. Ben İlkay'a kurdum tuzağı. Veya Yusuf'a mı kurayım? Yo Yusuf'tan şüpheleniyoruz diye onu öldürmeyebilirler. Ben İlkay'a tuzak kurayım. Ne oldu lan?
Orospu.
Ne oluyor?
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Zekalı.
Allah belanı versin senin ya. Amına kodumun oğlu.
Harbi sıçtım mı o neydi? Geçmiş olsun beyler.
Aha. Aa dur.
Oo.
Dur. İlkay neydi? Survivor'dı değil mi?
Hırsız.
Hırsız. Vay şerefsiz. Güzel. Tarafsızımız elendi onu biliyoruz. Ben doktor olduğunu tahmin etmiştim.
Osman
Info vermek istemedi çünkü. Şimdi Efehan nereye gittin?
Mikrofon kapalıyım.
bana güvenecek misin?
Sen söyle be.
Kayra gidip Sefa'yı öldürmüş.
Nereden biliyorsun? İzciyim dedin değil mi?
İzci gitti dolaştı öldürdü. Bu kadar da.
Ha, Yusuf info var mı?
Yolum hep karanlık. Ben geceleri bir yere çıkmıyorum. Çünkü rolüm gereği yani boş bir rolüm var, anladın mı?
Kayra, Kayra söyle.
Efendim?
Info ver kanka.
Bilmiyorum.
Ben o evden çıkmayı bile bilmiyorum. <laughs>
Yusuf Kayra'ya versene. Yusuf Kayra'ya versene.
Vereyim aga.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal, köylünün dostu.
Ovala Osman.
Efe.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal, köylünün dostu.
Arkadaşlar bak. Vallahi zevk almıyoruz, yapmayın.
Evet.
As abi Yusuf'u.
Ne alaka? Ne alaka abi, anlamadım da.
Niye evden çıkmadın mı?
Çıktım.
Nereye gittin?
Hmm.
Efe'ye.
Ne oldu Efe'ye gittin de?
Rolünü öğrenmeye gittim.
E ne oldu?
Rolünü öğrendim.
Neymiş rolü?
Niye söyleyeyim?
Bitti kanka ya.
Abi 3 kişiyiz. Mecburen info vermek zorundasın.
Niye? Efe de kendi rolünü biliyor. Ben de biliyorum. Senin Ben bilmem, ben sana veririm de.
E ne Efe'nin rolü ne?
Osman
Bekle, Efe'nin rolünü söyler misin bana? Dur Efe, hiçbir şey söyleme.
Niye söyleyeyim oğlum, zaten biliyor.
Hayır, bana söyle, ben bilmiyorum belki. Şu an bana söyler misin Yusuf?
Bilmene gerek yok.
Yusuf. Efe, sana tuzak kurdum. Yusuf tuzağa bastı. Sen izcisin zaten biliyorsun. Tuzak kurdum, sen de bastın.
tamam. Bana geldi.
Bunu da biliyorsun.
Tamam, tamam.
Yani.
Ben sana niye abi ben bir kendimi açıklayayım.
Kanka.
Allah'ınızdan bulun.
Çocuk o kendini biliyor. Biz sana niye söyleyeyim diyor. Savunmaya bak.
Oğlum yani o bak, hayır oyunu bilsem bir şeyler türeteceğim de oyunu
Osman'la bitirdik oyunu.
Hayır, bir de savunmaya bak oğlum.
bilmiyorum.
Hayır. Bir de izci olduğunu söyledi çocuk. İzci der yani. Hani tamam mı? O kadar mallaşmaya.
Ya kanka sen Sivaslısın. Senin konuşmaya
İyi. Ya, Sivas'a laf yok be.
Aynen, aynen.
Sivas'a laf yok. Sivas'a laf yok Allah aşkına. Ne yani şimdi Sivas?
Yani
Ben katil
ama yani Sivas'ın neresinden?
ben oyunu çözdüğümü düşünüyorum abi.
Koyun mı?
Başına taş düşsün Musa.
Sıfır gelin.
Şehre.
Ben katil miydim?
Sen bizim köyümüze cimrilik getiriyorsun.
Giriyor muyuz bir daha?
İşte çocuk.
Go go.
Sefa girsene.
Osman.
Hayır. Yani bakın oyun başından beri tek başıma kill alıyorum.
Ben bir daha Yusuf'u muhtar seçmek istemiyorum.
Yani Vefa kill alsa zaten oyun ikinci turda bitiyordu.
Vefa <laughs> en baştan beri ben katilim deyip duruyor.
Ben en başta kill alacağımı bilmiyordum
Harbi kanka.
Ha, ben Vefa'yı
çünkü. Yeni öğrendim kill alacağımı.
Ay
bir tık yedim ya.
Tamam beyler.
Gireyim az önceki Osman'ı
Ben başkan
Ya bana oy verirsen havuz yaptıracağım beyler.
öldürdüm de.
Havuz yaptıracağım ya.
ben başkan seçiminde kendime oy vermek
Bir kere bana oy verin.
Abi yaylaya internet çekeceğim.
istiyorum abi.
Var mı sorun?
Ben izninizle birazcık eğlenmek istiyorum. Ben Kayra'ya veriyorum. Biraz Kayra konuşsun ya. Allah aşkına Kayra versenize.
Ben de Kayra'ya vereceğim yani.
Ben de verdim, ben de
Kayra'ya
Ben yaylaya internet çekeceğim.
verdim.
Sözümü veriyorum abi.
Yusuf kimse seni umursamıyor.
Hmm.
Sus lan.
Kanka
Öncelikle teşekkür ederim.
Keşke Yusuf'a verseydim.
sus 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 sus.
Tamam hadi yatın hadi.
Tamam. Kapatın kapatın mikrofonları. Kapatın derken kapatın.
Öncelikle teşekkür ederim.
Ben kimi koruyayım abi? Ben Eyüp'ü koruyacağım ben. Veya İlkay'ı mı koruyayım? İlkay sus lan.
Yandayla horlama orospu çocuğu.
Ne oldu lan?
Ne oluyor oğlum?
Kanka bu şu oyunu çok ciddiye almayın ya.
Ne oluyor?
Ne oluyor abi, bu kadar şey yapma.
Ben bu rolü 5M her sunucuya girer bu rol.
Gerçek hayatta öldü amına koyayım.
Vallahi korktum oğlum.
Harbi girer.
İlkay öldü bir de.
İlkay niye çıkmadı beyler?
İlkay 31 çekiyor evde, pardon. Aa, hırsız.
Bilinmeyen mi?
Hırsız veya şey var. Seri katil.
Bilinmeyen o mu oluyor?
Ya öldürdüğü kişinin rolünü göstermiyor. Hırsız çaldıysa yani öldürüyor.
Tamam.
Onun rolünü çalıyor. Seri katil de öldürüyor. Bilinmeyen yani. Bilmiyoruz rolünün ne olduğunu.
Boş yapmayın da atlaya basın hadi.
Oylama şu an.
Şimdi İlkay çite yazma görüyorum. Şimdi arkadaşlar infomuz yok bence, bana oy verenin var ya götünü pandikleyeceğim.
Ben de Osman'a verdim. Şimdi atılır abi, gerek yok.
Osman hak ediyor.
İnfomuz yok. Susun yatın aşağı.
Tamam tamam, yatın zıbarın ya.
Hmm.
Kimi korusam? Abi deli olabilir miyim? Yo, deli doktor olmuyor diye biliyorum. Yo, oluyor lan. Efehan'ı bir koruyalım. Yapma. Polis değil mi? Ben o ölüm efektini yapamam yalnız. Seri katil var. Ah!
<laughs> Ya Osman cidden öldü mü?
Hmm.
Hayır ya.
Kim öldü?
Sefa ile Osman.
Tamam, kötü polis gitti, tamam, sıkıntı yok.
Sesim kapalı. Sefa kötü polis.
Kötü polis.
Öyle neymiş? Abi hayır ya.
Osman.
Lan var ya. Yanlış tercih yaptık.
Oyundan çıkın, bitti oyun.
Beyler YouTube'a bir selam gönderin. Kapatayım videoyu.
Hi guys YouTube.
Hi YouTube.
Bir de öyle taklidi
Hi YouTube.
Bak dinleyin.
yapayım.
Arkadaşlar yorumlara kredi kartınızı önlü arkalı fotoğrafını
Osman, öyle taklidi yapayım sana koy.
İlkay
koyabilirsiniz.
Hello everyone.
kapanış kapanış
My name is Hey, I will.
Şey yap, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şey yap, Cimri koyacağım mı?
Osman
koyarım kanka.
Hayır oğlum, telif.
Ama telifli kanka, telifli
yorumu yorumu en
Telif yer telif.
vallahi.
üstte sabitliyorsun.
Cimri bu ölü adam oğlum, nasıl teli, Allah rahmet eylesin.
Ben kanal reklamı
<laughs>
Yazar.
yapabilir miyim?
Yorumu en üstte sabitle.
Ben çıkışı İlkay'a yaptırmak istiyorum.
İlgay lütfen düzeltelim.
Evet.
İlgay kullanalım. İlgay.
İlkay bir çift güzel söz söyle, kapatalım videoyu.
Evet sayın arkadaşlar ve izleyiciler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğenip abone olmayı unutmayın.
Amma konuşun.
Tamam yeter bu kadar, hadi görüşürüz.